Galatasaray Başkanı Dursun Özbek, takımını Süper Lig'de beşinci yıldızı takmak için zafere taşımaya kararlıyken bir yandan da kadroyu güçlendirmek adına transfer çalışmalarını sürdürüyor. Bu süreçte Victor Osimhen'in bonservisini almak için formüller arayan yönetim, diğer taraftan Fernando Muslera'nın yerini dolduracak kaleci arayışa girdi. Süper Lig ve UEFA Avrupa Ligi'nde namağlup yoluna devam eden Galatasaray, transfer çalışmaları hız kesmeden sürüyor. Mauro Icardi'nin sakatlığının ardından forvet bölgesine de takviye yapması beklenen Galatasaray yönetimi, bir yandan da kaleyi devralacak ismi belirlemek istiyor. Alisson Becker bu isimlerden biri olarak dikkat çekerken, bu transferde yaşanan rekabet planları zora sokmuş durumda. Bir Bolavip nokta com'da yer alan habere göre, Alisson Becker'i Galatasaray dışında Barcelona ve Bayern Münih'te kadrosuna katmak istiyor. Özellikle Hansi Flick yönetimindeki Barcelona ve Vincent Kompany'nin Bayern Münih'i gibi Avrupa devlerinin de transfer yarışına katılması, Galatasaray'ın bu transferi bitirmesini zorlaştırıyor. Liverpool ile Haziran iki bin yirmi yediye kadar sözleşmesi bulunan Alisson'un güncel piyasa değeri ise yirmi sekiz milyon euro. Bu sezon Liverpool kalesini sekiz resmi maçta koruyan Brezilyalı eldiven, bu maçların beşinde kalesini gole kapatmayı başardı. Galatasaray yönetimi, Claudio Taffarel'in bu transferde devreye girmesiyle Alisson'u ikna etmeyi umarken, Avrupa'nın dev kulüplerinin de transfer yarışına katılması işleri zora sokuyor. Galatasaray'ın kaleci transferi için Alisson Becker'e yönelmesi, sarı-kırmızılı taraftarlar arasında büyük bir heyecan yaratmışken, bu dev rekabet transferin gerçekleşip gerçekleşmeyeceği konusunda soru işaretleri doğurdu.